Nasıl Kanser Olunur serisini yükseltiyoruz. İlk olarak Roblox oyununu yüklemeniz lazım. Evet. Yüklediniz mi? Yüklediniz, evet. Yüklediğinizde benim Roblox yazıyor zaten. Roblox diye. Roblox tek oyun değil yani. Bir tane bir tane kanser eden oyun yok. Çeşit çeşit kanser eden oyun var. Gerçekten. Evet, biz yükleniyoruz ve yüklen. Ben ilk olarak şuraya Mega Obby yazıyorsunuz. Evet. Mega Obby bu. Mega Obby map. Heh. Evet. Bir fotoğrafını çekelim istiyorsanız. Mükemmel çektim. Ekran resmi yakalandı diye şey de var. Yeni abone. Yeni kanalımıza bir abone olmuş. O kardeşimize de Allah razı olsun. Evet. Yükleniyor oyunumuz. Mega Obby sekiz Stars. Evet. Hiçbir şey bilmiyorum. sekiz yüzün İngilizcesini, iyisini bilmiyorum ben. Ama İngilizce yazılanları bayağı da iyi okuyorum. Republic of Turkey. <laughs> Evet, çok kötü okuyorum. Ama bu oyun sizi parkurlarıyla kanser edecek. Server'a katılınca video devam ediyor. Roblox'un Mega Obby oyununa girdiğimize göre tabii ben önceden zemin dörde kadar geldim. Kanser eden map'imize gelelim mi? Dö- ben zemin dörde kadar geldim. Ben şu anda dört zemin oynadım ve şu anda dördüncü zemindeyim. Ve kanser oluyorsunuz. Evet, çok zor parkurlarıyla siz kanser olabilirsiniz. Sizi kanser etmeye çalışan bu parkur kanser olmanın en kolay yoludur. Mega Obby Roblox. <laughs> Evet. Kanser olmanın en kolay yolu bu oyunu oynamaktır. Ve emin olun gerçekten imkansız. İmkansızın da imkansız. Yani imkansızdan daha zor. İmkansızdan daha imkansız. Evet. Şu yeri geçip hemen geliyorum. Vallahi billahi ile kullanmayacağım.
E, Bekleyin. Altta bir tane şiddet ve korku içeri işareti var. Görüyor musunuz? Görüyorsunuz, görüyorsunuz. Şurada hani bir tane ok var ya, bayağı bir ok var. Şimdi nasıl gösterilecek bilmiyorum. Gerçekten nasıl göstereceğimi bilmiyorum. Şurada işte bir tane şiddet ve korku içerir işareti var. Evet. Aa! Evet, artık kanser olma aşaması bitirmek istiyorum ve ilk parkurumuzu geçtik. Tabii bu videodaki ilk parkur. Çünkü daha bir sürü parkur var. Zorlanacaksınız ve bu oyuna gıcık olacaksınız. Yapımcısına sövmek isteyeceksiniz. Roblox'tan nasıl kanser olunur serisine bayağı video gelecek. Şimdi bitirsem mi bilmiyorum, şu parkur geçişi. Birkaç tane daha parkur geçip bitiririm herhalde. Evet, sana dokununca ölüyormuşuz. Özellikle neye dokununca öldüğünüzü bilmiyorsunuz. Robux'la bir şeyler alıyorsunuz. Evet. Sakın gelmeyin bu odaya. Bu odada. Video için değildir bu söz. Bunu keserim herhalde. Şu dediği. Lütfen bu odaya gelmeyin. Şu yüzünü kesin. Başkası da sanırım kanser olmak istiyor. <laughs> Evet. Başkaları da kanser olmak istiyor sanırım. Bayağı bir kanser olmak isteyen insan sayısı var dünyada. Bu oyunları oynayıp kolay kolay kanser oluyorlar. E sizin için kanser oluyoruz. Bir like, like'larınızı esirgemeyin. Unutmayın, like atmayanlara tepki çoğalır. Öyle bir şey yok. Bunu keserim herhalde. Evet. Ve bu kanalda bayağı bir şey kesilecek. Bunu, bunu da keserim herhalde. Her şeyi kesiyorum ben arkadaşlar. Fakat bir sorun kesiyor muyum diye. Hayır, gerçekten kesmiyorum. Evet. Parkuru geç. Hı. Oy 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 oy.
Oy oy. Evet. Böyle kanser olacaksınız. Ah, ah, bir tane adam burada kanser olmaya çalışıyordu. Evet, adamlar buraya kadar gelmişti. Gelmemişti. Gelmişti. Oo, kadın. Lan mermiler kötü kötü mü bu video? Evet arkadaşlar, video sınırı var. Zemin beşe kadar geldik. Zemin beşten de iki tane parkur geçip videoyu bitireceğim. Evet, çok zor. Nasıl kanser olunur? Kanser, kanser bu. Evet, zemin beş. Geldik zemin beşe. Mükemmel. Top parkur. Niye bu mesaj geldi? Allah. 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 Allah, tamam. Oh, oh. Tamam, şuna geçeyim. Şu parkurdan da bir kez yapmaya çalışayım. Evet, bir kez yandığım gibi burayı keserim herhalde. Bir daha <laughs> bir daha yandığım gibi videoyu bitirmek istiyorum. Aniden kesilebilir. Evet. Bekleyin video. Evet arkadaşlar. Zor parkurlar Mega Obby'de. Mega Obby. Kanser. Ve bir videonun daha sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.